Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh.
Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed aleyhisselam onun kulu ve Resulüdür.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh.
Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed aleyhisselam onun kulu ve Resulüdür.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh.
Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed aleyhisselam onun kulu ve Resulüdür.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh.
Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed aleyhisselam onun kulu ve Resulüdür.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh.
Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed aleyhisselam onun kulu ve Resulüdür.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh.
Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed aleyhisselam onun kulu ve Resulüdür.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh.
Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed aleyhisselam onun kulu ve Resulüdür.
Eşhedü en la ilahe illallah ve Eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh.
Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed aleyhisselam onun kulu ve Resulüdür.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh.
Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed aleyhisselam onun kulu ve Resulüdür.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh.
Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed aleyhisselam onun kulu ve Resulüdür.